Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mega Çarşı'ya geldik. Evet.
Orada 300 lira biri.
Baya baya her şey var burada.
Ne buldun Aslan?
Benim Ali.
Evet, onlar yer halısı. İlknur yere sersek. Size bir oyun odası yapsaydık onlar olurdu. Hadi ilerle bakalım Aslan, başka neler var. Gitar var değil mi orada? Hadi gel. Aslan gel. İlknur baksana İlknur, tavanda da bir sürü oyuncaklar var.
Anne.
Kumbara, kaktüsten. Ha, Aslan kendi araba buldu yine. Aslan o senin yaşın için küçük artık.
Bak burada bir yazıyor. Bir yaş için yazıyor.
Aslan sen biraz büyüdün.
Ama gel yeter. Yeter yaş.
Bebek olayım.
Evet, yeni alalım onu.
Heh, bence o tam mantıklı. İlk bebek olmayı deyince. Burada silahlar var değil mi İlknur?
Evet.
Bunlar sizlik değil. Bak.
Var bir dolabı.
İlknur takı seti. 250'ymiş İlknur. Ne?
Ama anne bundan kolye yapıyor.
Bak bu da 200.
Anne bundan kolye yapıyor galiba.
Ne Ahsen? Ahsen dur geleceğiz. İlk ablaya takı seti bakak geleceğiz şimdi. Bak İlknur bu 150. İlknur bunlar gitgide fiyatı düşüyor. Şu el salısı. Ama bence en güzeli bu. Bak iki katlı içi boncuk doluymuş İlknur.
Tamam ben bunu istiyorum ama.
Tamam koy dönüş gidişte alırız. Şimdi gezeceğiz.
Ay. Anne bu kolye içinde bileklik içinde bu daha iyi şekilde.
Evet bak burada da iki katı var gördün mü?
Bak bu da çok varmış içinde ama bu daha iyi.
Bu kutulu kapalı kutu. Bu size ve her tarafa saçarsınız açtıktan sonra. Bunu kutuya koyarız, kutusunda durur. Gel şimdi Ahsen'e bakalım. Ha Ahsen ne buldu? Ahsen sen ne buldun? Elsa mı? Çekiyorsun. İlknur düşeceksin gidişte değil mi anneciğim? Dur ya. Ahsen bak valizler.
Burada da slime varmış.
Valiz. Evet ama biz dün aldık. Bayağı bir oynadık arkadaşlar. Onu zaten çekeceğiz size atacağız. Ah sen. Hadi gel aşağıda gidelim. Aşağıda da var.
Tamam, tamam aşağı dedelim.
Bu iki katlı burası. Hadi gel. Gel bakalım. Ahsen'in mızıkası burada da var 50 TL.
Aa burada ördek de var mı?
Evet biz sana almıştık zaten değil mi Ahsen pembelisini? Gel bakalım bakalım.
Anne patenler.
Matenler. Ama İlknur kış geldi.
Ne yapacağım?
Ahsen gel bak.
Ahsen bak hikaye anlatıyor. Ahsen o küçücük. Anneciğim o küçük, onda düşersin, kalk.
Dede mi?
Gördük bak pembe araba. Bak sen nereye pembe araba alır?
Anne şunu alıp videolarda da kullanabiliriz.
Market arabası.
Evet.
Bakalım bakalım. Bak Barbie yüzüğü. Seti havuzlu. İlknur biz burada bir tane kocaman oyuncak görmüştük, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii.
O kalmamış değil mi?
Aklıma ilk o geldi.
Benim de buraya girince aklıma ilk o geliyor. Puzzle'lar var İlknur 500. Şundan alsak mı?
Anne onu.
Normal mi?
Var mı acaba? Yok bu onun değil mi?
Onu değil, o ne bu?
Farklı.
Evet. Ama
Kutu oyunu.
bize vardı İlknur, siz mahvettiniz, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Evet.
Hatırlamaz olur.
Hiç hatırlamaz olur mu? Efendim. Ben de ablaya çekiyorum. Ben de ablaya bunu gösterdim. Bak o da var. Nerede? Bak bu daha büyüğü var. Gördün mü?
Bence bunu alalım.
Onu mu alalım?
Bak.
Mutfak seti mi?
Bunu alalım.
Tamam.
Bunu alalım.
Dur şimdi en son çıkışta alacağız. Aşağıda bakalım. Belki daha güzel oyuncak görürsün Ahsen.
Hadi
Ahsen. Ben ne buldum?
Bunu ben de gördüm. <laughs>
Kızım o ufacık ona oturabilir.
Çok yumuşak.
Az önce de oturmuştu. Şimdi turuncusunu almış. İlk dur biraz çekil.
Evet, burada herkesi var. Ama
Ama büyüğü var. O küçük ama.
Kızım o küçük küçük.
gel bunun büyüğünü alalım.
Tam onun büyüğünü alacağız.
O zaman onun büyüğünü alalım. Bak. Ördek. Heh.
Buna baksana. Baba bunun pembesi var. Ama onun
<laughs> Ne güzel ama ne çok seviyorsun ya. Hadi şimdi aşağı inelim mi?
eminim.
Aşağıda ne yaptın bakıyor bana.
Baba.
Bak Ahsen. Burada oyun hamuru. O neymiş babası?
Dur zeka oyunu diyor ama.
Ama Ahsen hiç ilgisini çekmedi. Ahsen aşağı inelim diye tutturuyor.
Aşağıya.
Aşağı tam hadi aşağı gidiyoruz. Ahsen bak peluş ayakkabılar da var. Aa oyuncak bölümünü buraya da almışlar. Ben biliyorum oyuncak az. Ahsen bak buraya da oyuncaklar almışlar. Gel buraya da bakalım mı? İlknur ben kocaman kalem gördüm. Bak.
Nerede?
Görmedin mi?
Hayır.
Gel yürü. Bak. <laughs> Kalem tarzında kocaman yapmışlar. İçine küçük kalemler doldurmuşlar. Gördün mü? Bak Ahsen bu kocaman kalem değil mi?
İlknur yine suluk. İlknur o çok büyük. Sen onu okula götür. Nasıl olur taşıyacak? Burada not defterleri var. Ahsen hadi gel gezelim. Burada kırtasiye ürünleri var. Hadi ilerle bakalım kırtasiye ürünlerinde neler varmış. Ahsen bak burada da Barbie'ler var. Anneciğim sana aldık ya, hadi onu bırak gel. Ahsen gel. Makas. Aslında bir tane almak lazım. İlknur bak ben ne buldum. Topi top şeklinde kalemler.
Şekerli. Bundan daha tatlısını buldum bu.
Evet. Ama güzel. Bu da dondurmalı.
Dondurmalı istemiyorum. Çok iyi.
Bu da küçük küçük dondurmalar.
Evet.
Hadi aşağı ineceksek inelim. Bak İlknur biz sana bu silgiden aldık. Kaç sene kullandık. Çok da iyi çıktı, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Evet.
Anne biz almıştık.
Ama hemen kaybetmiştik. Onu hiç kullandığını hatırlamıyorum. Evet, onu hiç kullanmadık, hemen kaybettik. Hadi gidelim.
Tamam.
Aşağı inelim. Aslında aşağı bakmayalım mı? Aslında şunu istiyor. Hadi aşağı bakalım. Bakalım. En son geldiğimizde aşağı katta akülü arabalar falan vardı.
Bakalım şimdi ne var?
Evet, bakalım şimdi hala onlar duruyor mu? Mutfak eşyasıyla değil mi? Onlar vardı. Bir bilinmezliğe doğru gidiyoruz. Ayakkabı dünyası. <laughs> Şuraya baksana. Al sen baksana, bunlar çok güzel. Bu da çok güzel. Ama Asel'in var. Aha İlknur peluş sana göre pembeli. Beğenmedi mi köpekli? Valla çok güzel. Bak burada da var, kahvelisi var. Hadi gel.
Pembelisi güzel.
Yok. Mutfak eşyası var. Valiz var. Ah sen valiz valiz diyordu. En sonda ben valiz gördüm. En sonda. Böyle düz ilerleyeceksin.
Babacığım.
Ah sen valizi duydu ya direkt gidiyor.
Ne bakacağım?
Aa bak senin istediğin yer şeyleri, minderleri. İbrahim. İstiyorsun ya balkona böyle.
Valla valla.
Hadi ilerleyin. Çarpmadan ilerleyin.
Slime karıştırmak Anne slime yaparsak lazım olabilir.
Şark köşesi. Tamam, o slime yapacağımız zaman alırız.
Oo, burada kerametin böyle çalışıyor.
Karıştırmaya. Hadi gelin.
Hadi kaçalım.
Valize bakmayacak mıyız?
Var.
Hadi gel. Evet. Ah sana valiz bakacağız. Ha, sen bak benim dediğim karşıda bak bak. Ah sen bak karşıya. Görmedin mi? Bak böyle düz git göreceksin. Git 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 bakarak git git git. Düptüz git düptüz dediğine göre kızım önünde olması lazım değil mi?
Ayaklar.
Göremedin mi valizleri? Dararara. Gördün mü şimdi Ahsen? Hangisi? Ahsen bunlar valiz işte.
Onlar büyük valizden o küçük.
Sanki bunların eşyası az mı? Küçük valize sığmıyor.
Onlar da küçük.
Evet üst kattakiler de küçük. Aa bak burada yerde de var.
Bu da benim için çok güzel rengi.
Pembe. Ben olsam sarıyı alırım. Sarı sanki daha güzel canlı duruyor. Aa Ahsen yeşil aldı. Ahsen güzel mi? Ahsen bakayım taşıyabiliyor musun? İlknur çekil bakayım. Geriye doğru git bakayım Ahsen taşıyabilecek misin? Tamam Ahsen'i bu valize alalım.
Bana da bunu o zaman.
Ahsen o mu bu mu? Bu daha güzel.
Bana da pembesini alıyoruz o zaman.
Hangisi? O mu o mu? Ahsen seçemedi.
Bu.
Hangisi?
Bu.
Bu.
Baba hangisi güzel? Bu mu güzel?
O güzel baba.
Tamam zaten en başta onu istemişti.
Bu ne?
Ama senle ablaya bir tane alacağız. Aynı alacağız. Hadi gidelim. Bu oradakiyle aynı Ahsen. Vallahi İlknur bana sorarsan şu çok güzel rengi. Ama turuncunun da çok güzel.
Hayır, en iyisi.
Mavi mi?
En iyisi hiçbiri.
<laughs> Babası bak ne yapalım biliyor musun?
Aynen.
İlknur'la Ahsen, bunu banayla sana alalım şu küçüğünü. Bu büyüğünü İlknur'la Ahsen'e alalım. Çünkü onların eşyası ancak ona sığar, bizimki de buna sığar. Ne dersin? Ahsen ne dersin?
Hoca öyle altın
<laughs> Değil mi?
Baba bunu alalım.
Tamam, onun büyüğü var orada.
Tamam hadi gel.
Sen o büyüğünü al.
Hani?
Bak.
Ama ben bunu taşımıyor ki.
Oo, annem taşır.
Taşı. Ama senin eşyaların çok az. Sen o senin eşyalarını almaz ki o küçücük valiz. Aa, sen bu valize seni de koyarız ha bir yere taşırken. <laughs> Yok, Ahsen küçüğünü istiyor.
Arkadaşlar biz bunları aldık.
İlknur buna karar verdi. Ahsen de en son buna karar verdi. Hadi şimdi gidiyoruz. Kasaya gidiyoruz.
Anne bakayım bir de sonra.
Ahsen hala kararsız ha.
Ama bunu almayacağım.
Evet, onu almayacağız. Ya elindekini alacaksın ya da başka bir şey alacaksın. Hadi şimdi kasaya bebek. Kızım kasa orada değil ki. Bak burada ablanın yanında. Git ablanın yanına doğru. Şimdi Ahsen söyle. Abone.
Arkadaşlar bakın sesi geldi.
İlknur. Söyle. Abone olmayı.
Abone olmayı, Bye bye.